Merhabalar arkadaşlar. Bugün videoların başına şu nitro nasıl yapılır? Şuradan göstereyim. Şöyle mesela. Şöyle nitrolar nasıl yapılır? Onları öğreteceğim size. Şimdi birincilikle öncelikle sitemizin adı panzoid nokta com. Şurada görünüyor. Evet de Google'den yazalım. Panzoid. Site zaten en üstte gördüğünüz gibi. Gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi diyorsunuz ki biz bu siteye girdik ama nereden nitro yapacağız? Şu en üstte şu gördüğünüz yazıya tıklıyorsunuz. Evet, nitro sayfamız açıldı. Heh. Demek istiyorsunuz ki mesela ben seçmek istiyorum. Bir daha geri gelelim. Şimdi bir bu listeden seçebilirsiniz. Popülerler bunlar. Bir de bunlar yeniler. Next yazmış, yani yeniler demek. Bunlara da bakabilirsiniz. Örneğin bir video bakalım. Şurada var mesela. Bu First Blood olabilir mi diyor. Şurada Open Clean Maker yazıyor. Yani bu videonun açılımı yazıyor. Şimdi biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Genelde beş dakika falan beklersin. Yani beş dakikada değil. Bilgisayarınızın hızına bağlı. Şu gözcük, buna basmadan asla nitroları göstermez. Video bekleyin yazısı geçtikten sonra göze basınız ve oynat butonuna basınız. Mesela beğendiniz değil mi? Şuradaki mesela şu an şu klasörde bir, iki, üç. Üçüncüye tıklayın. Text yazıyor. Name. Yani burada isim. Buraya ne yazarsanız nitronuzun içinde o isim yazar. Mesela First Blood yazalım. Şimdi videoya oynat butonuna basalım. Gördüğünüz gibi First Blood yazısı buraya geldi. bir, iki, üçüncü. Şu kutu şeklinde olan yere basıyoruz. Text yazısı. Orada text yazısı var. Şu modeli ellemeyin zaten. Onu ayarlayamazsınız. Şu kutucuğun olduğu yere yazıyorsunuz. Ya bunun rengini falan şuralardan ayarlayabiliyorsunuz. Ama bence kurcalamayın fazla, yoksa nitroyu bozarsınız.
Beğenmediniz, farklı bir şey açalım. Geriye. Mesela genelde kullanılanlar şu şekil veyahut da şu şekil. Arkadaşlar Open in Clip Maker yazıyor. Oraya tıklayacaksınız. Loading yazısı dolduğu anda video tasarlandı yani. Bu bekleyin diyor. Şu efektlerin yerine oturtuyor. Şuradaki gözcüye. Asla unutmayın göze. Şimdi başlatma butonuna. Şimdi videomuzda mesela name yazıyor. Sadece isim yazıyor. Burayı bir, iki, üç. Şu kutu şeklindeki yere ha, bu çift yazı. İki üst üste yazmışlar. Text var. İki tane de name yazıyor. İkisini de önce kaldırın. Mesela atıyorum oyun kralı. Enter. Şimdi iki yazı arka arkaya yazıldığı için bir yazı önde, bir yazı arkada oluyor. Şu ikinci name'e onu da oyun kralı yazmanız lazım. Çünkü yazılar yerine oturmaz. Ha. Şöyle. Bu iyi algılamadı. Şimdi oldu. Şimdi arkadaşlar videoyu şu text, yani text şuraya yazı yazılan yer. Diğerlerini kurcalamayın zaten, yoksa nitronun şu şekillerini bozarsınız veyahut da dönüş şeylerini bozarsınız. Şimdi mesela diyorsunuz ki ben bu müziği beğenmedim. Şurada müzik amblemi zaten var. Burada şuraya basarak mesela belgelerimde dur lan benim müziklerimi ne yaptım? Ben, müzikler neyse. Şurada e, arama yeri gibi bir şey var işte. Buna basınca mesela masa üstünde eğer müziğiniz varsa benim olması lazım. Burada yaptığım nitroların müziklerini de kullanabilirim ama boş ver, kullanmayacağım. Her neyse müziği seçtiniz. Seçtiniz diyelim. Başlıyorsunuz. iki üç saniye bekleyin. O müzik bu videoya efekt olarak gelsin. Evet, şarkımız değişti.
Şöyle. Şimdi her şeyi yaptık, ayarları yaptık ve bu nitroyu nasıl indireceğiz? Şurada indirme butonu var. Download yazıyor zaten gördüğünüz gibi. Download. Ve şimdi buradaki ayarların hiçbirini ellemeyin. Yoksa videonun kalitesi düşer. Start Video Render yazıyor. Oraya basacaksınız. Şura mavi şekilde doluyor. Burası komple dolacak. Sonra otomatik olarak zaten videoyu indirmiş oluyorsunuz. Daha doğrusu Nitro'yu indirmiş oluyorsunuz. Yanlış söyledim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu nitro yapmak bu kadar basit. Android'den yapıyoruz. Bugünlük bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere.